Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir açılım yapacağız. Açılımım zamansızdır ve abonelerime niyetlidir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone ol tuşuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanalıma destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bugün aklınızdaki kişinin anlık enerjilerine bakacağız. Sizi düşünmüş mü? Aklından geçirmiş mi? Tabii zamansız olduğu için ay, zamansız olduğu için dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi direkt olarak sorumu soruyorum. Sizi düşünmüş mü? Düşündüyse nasıl düşünmüş? Zihninden nasıl geçmişsiniz? üç tane kart alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi gelen kartlarımız değnek ikilisi, kule ve tılsım yedilisi. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kişinin e, sizin yollarınıza baktığını söyleyebilirim. Sizden bir haber almak için, e, sizle bir iletişim kurmak için bir fırsat bekliyor. Uygun koşulları bekliyor arkadaşlar. Yani aklından sürekli geçiyorsunuz. Evet ama e, bekle, yani şu an bekleme e, aşamasında. Hani bir adım at- atayım mı diye düşünmekten ziyade. Çünkü bakın kule kartı merkezde verdi. Kule kartı ani yıkım, e, yıkımların, yıkımların daha doğrusu konuşamadım. Ani bitişlerin, e, böyle acı verici olayların bize göstergesiydi kule kartı. Kule kartını görünce bir böyle e, tabii içimiz bir çekiliyor. İşte bu büyük yıkımın etkisinde kalmış arkadaşlar. Yani ya bu büyük yıkıma kendisi sebep olmuş ya da e, bu verdiğin ani ayrılık acısının verdiği e, acıyla şu an adım atmaktan imtina ediyor, çekiniyor. Sadece şu an bekliyor ama dediğim gibi sizi uzaktan da olsa e, ne bileyim böyle bir sosyal medyadan stalklamak olabilir. İşte aynı ortamdaysanız uzaktan seyretmek olabilir. Bu şekilde e, durumları var sevgili arkadaşlar. E, fakat kafasında bazı planlar, projeler var aslında. Evet, kendini beklemeye almış ama e, diyor ki evet doğru zamanı e, yakalarsam içimde hala bir umut var diyor arkadaşlar. Yani bu umutsuz da değil. Evet bu e, büyük yıkım, büyük bir ayrılık ona çok acı veriyor veya kendi yaptığı bir şeyin çok büyük bir vicdan azabını duyuyor. Şimdi bunu e, kart açtıkça anlayacağız, netleştireceğiz. E, fakat yine de umudunu size karşı yitirmemiş. İçinde bir yerlerde bir umut hep var sevgili arkadaşlar. Evet, alev kartlarımıza bakalım. Hiçlik, Ertelemek. Bakın ne kadar da manidar. Ne demiştim? Sizin ayrılık acınızı çekiyor. Sizden uzak olmanın acısını çekiyor. Sizsiz bir hiç arkadaşlar. Kendini boş ve anlamsız hissediyor. Artık e, bir tepki veremiyor hiçbir şeye. Yani bir şeyler görüyor, bir şeyleri gözlemliyor. Evet, e, gelmek istiyor veya müdahalede bulunmak istiyor ama yapamıyor. Çünkü kendini bomboş, e, sizsiz, anlamsız hissediyor arkadaşlar. Ve bakın zaman kazanıyor. Ne demiştim? Bir e, durma, bekleme enerjisi var burada. E, dolayısıyla burada bir e, zaman kazanma e, çabasında, erteleme çabasında süreci uzatıyor. Yani bugün yanınıza gelebilecekken belki hani diyorsunuz ki ya engeli yok, bir şey yok. İstese bana ulaşır, istese işte aynı ortamdayız, yanıma gelip konuşur, bir selam verebilir. Örnek veriyorum. İşte bakın bunu yapmıyor. Yapabilecekken yapamadığı, yapmayı tercih etmediği şeyler var sevgili arkadaşlar. Evet, Yeşil Cadı destemden de alıyorum. Bunu da şöyle ortaya alalım. Evet, tohumlar ve yağmur geldi. Arkadaşlar ne demiştim? Sizle alakalı ne olursa olsun, ne kadar acı çekerse çeksin umudunu yitirmedi demiştim. Evet, tohumlar e, bir umudun göstergesi. E, sizinle alakalı evet şu an ayrı olabiliriz. Şu an ben acı çekiyor olabilirim ama e, bu iş, bu hikaye burada bitmedi. Benim hala umudum var. Yağmur arkadaşlar arınmaktır. Bazen gözyaşı anlamı da taşır. Evet, kulenin üzerine geldiği için biraz da gözyaşı anlamı taşıdığını size söyleyebilirim. E, neydi? E, bu acısını evet belki sizin gözünüzün önünde yaşayamıyor. Hani belki çok mutlu izlenim veriyor ama kendi kendine kaldığında e, ya bir vicdan azabı ya bir üzüntü, bunun acısını çekiyor. Ya da arkadaşlar ben sana bu e, yaptığım davranışları affettirecek bir şekilde gelmem lazım diye düşünüyor da olabilir tabii ki. Şimdi yine tarotlarımıza devam ediyoruz. Neler hissediyor? Kalbinin en derinliklerindeki duygulara bakalım. Kalbinin derinliklerindeki duygular. Evet. Kılıç dörtlüsü. Kupa prensi. Hmm, değnek şövalyesi. Arkadaşlar. Neler hissediyor diye sorduğumda arkadaşlar kalbi dolup taşıyor. Bakın içi dolup taşıyor. Yani evet şu an bekliyor. Yani sakin kalmalıyım diyor. Bu duygularını, buradaki coşkulu hallerini bastırmaya çalışan biri var arkadaşlar karşınızda. Ben şu anlık ama bakın kılıç dörtlüsü E, böyle sabit bir bekleyiş değildir. Bir plan program için, yani e, hayal edilen, planı yapılan bir durum için bekleme sürecidir. Hani ne demiştim size? Fırsatını bekliyor. E, siz adım atacak ama do- doğru zamanın gelmesini bekliyor. Yoksa umudunu yitirmiş değil. Sizinle ilgili umudu var. E, duyguları had safhada, içi kıpır kıpır, fıkır fıkır. Yani sizi düşündüğü an o kadar heyecanlanıyor ki. Ama bu duygularını bakın bastırmayı tercih ediyor, öyle söyleyeyim. Dışarıya karşı asla ve asla yansıtmıyor. Ketum bir kişiliği var bu kişinin arkadaşlar. Yoksa bakın değnek şövalyesi size e, ve kupa prensi özellikle size karşı böyle e, içinden hani neler hissediyor diye sorduğumda evet, yoğun bir aşk enerjisi, heyecan e, görebiliyoruz. Yani size karşı asla şu aralar boş değil. Evet, yeniden alev kartlarıma dönüyorum. Neler hissediyor kalbinin derinliklerinde? Yalnızlık, bağışlamak. Arkadaşlar bakın hiçliğin altına yalnızlığı verdi zaten. Gerçekten şu an kendini siz olmadan çok çok yalnız hissediyor bu kişi. Gerçekten arkadaşlar çok yalnız hissediyor. E, keşke sen yanımda olsaydın, keşke e, birlikte olsaydık, keşke seni kaybetmeseydim diyor arkadaşlar. Müthiş bir yalnızlığı var şu anda. Yani hayatla bağları biraz kopmuş gibi de olabilir. Hani böyle çevresinden belki duyuyorsanız ya işte bu çocuk veya bu kız iyiydi, ne oldu, e, içine kapandı gibi durumları da olabilir bu arada. Hani ketum bir tavrı var demiştim ama bu tam tersi böyle daha depresif bir ruh hali şeklinde de etrafa yansıyor olabilir. Bağışlamak arkadaşlar, yani sizden af dilemek istiyor. Yani bu galiba gerçekten de vicdan azabı şu kule. Çünkü gerçekten e, sizin kalbinizi kırdığının farkında, bilincinde, bundan dolayı e, çok pişman, üzüntülü. Bakın kule yani çok üzüntülü. Ben niye böyle ani bir karar aldım veya ani bir davranışta bulundum diye de kendini yiyor olabilir. Ve bir an önce e, sizden af dilemek için gelme niyetleri peşinde. Ya gitsem mi? Bir anda geliyor arkadaşlar bu duygular ona. Onun yanına gitsem mi? Ondan özür dilesem mi? Ama daha zamanı var diyor. İyileşmem lazım diyor. Şimdi kalbinden geçen hisler, çam ağacı, yapraklar. İşte bakın dediğim gibi yani çam ağacı zaten e, bilirsiniz uzun ömrü, canlılığı temsil ediyor. Buradaki kartlarda aynı zamanda azmi de temsil ediyor. Yani bu yoldan dönecek gibi değil arkadaşlar. Şu anki sessizliği pes ettiği anlamına gelmiyor. Ee, dediğim gibi bu bekleyiş pasif bir bekleyiş değil, aktif bir bekleyiş. Aktif bir bekleyiş neydi?
Kafasındaki planı hayata geçirmek için beklemesi gerektiği bazı şeyler olduğunu düşünüyor. Bakın yapraklar, burada ne demiştim? Yenilenmesi lazım, iyileşmesi lazım, kendini düzeltmesi lazım veya acılarından ders çıkarması lazım. Yapraklar da aynı şekilde arkadaşlar. Kendini tekrar o eski e, özgüvenine kavuşturması gerekiyor, yenilenmesi gerekiyor. Veya kötü bir huyu varsa bu huydan dolayı birbirinizden e, koptuysanız, ayrıldıysanız bu huylarını değiştirmeye çalışıyor da olabilir. Ama gerçekten ilerlemek istiyor. Sizinle daha iyi bir versiyonuyla karşınıza çıkmak istiyor sizin daha doğrusu. E, dolayısıyla da dediğim gibi bu aktif bir bekleyiş. E, şimdi adım var mı diye de soracağım zaten. E, size karşı bir adım atacak mı yakın zamanda? Hadi bakalım. Size karşı bir adım atıyor mu? Ay bakar mısınız? Evet. Kupa ikilisi. Güzel. Bu arada bu şekilde ekrana sığacak mıyım? Bir kontrol etmem lazım. Sanırım sığıyorum. Yani göründüğü kadar arkadaşlar ben size zaten kartları gösteriyorum. Bir tane daha çekelim. İmparator. Güzel. Ay Azize. Hmm. Şimdi arkadaşlarım iki tane büyük arkana kartımız geldi. Fakat şimdi şöyle kupa ikilisi zaten malumunuz üzere artık beni sürekli izleyenler veya tarotla ilgilenen arkadaşlarım biliyordur. Tekrar bir araya gelme, özellikle adım atacak mı diye sorduğum zaman bu kart geldiği zaman evet sizinle tekrar uzlaşmak, barışmak, bir araya gelmek, kavuşmak enerjilerini yoğun olarak hissettiğimi söylüyorum. Bakın İmparator kartı normalde çok soğuk bir kart değil mi? Böyle grisi yok, ya siyahtır ya beyazdır, işte böyle dediğim dediktir falan böyle bir kişidir. Fakat burada dediğim gibi e, anlam olarak baktığımızda kupa ikilisinin yanında size karşı adım atacak özgüveni, cesareti, e, gücü bulduğu anlamına gelir. Yani güçlenecek bu kişi arkadaşlar. Büyük arkana kartı olması da e, önemli etkilerde bulunduğunu gösteriyor. İmparator kartı burada bizim için kritik ve e, güzel bir kart. Azize kartına baktığımızda normalde aslında ilişkilerde yine bir pasif dönemi temsil eder. Hani ben bekleyeyim karşı taraf adım atsın veya ne yapmalıyım diye bana sorduğunuzda bekle derim. Ben Azize'yi gördüğüm zaman bir süre daha bekle, e, akışına bırak derim. Fakat burada adım atacak mı diye sorduğum zaman evet şöyle bir durum var. Bekleyecek ama tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bugün, bugünün en yoğun enerjisi aktif bir beklemede olduğu. Bir şeyleri bekliyor. Ama bakın plan yaparak bekliyor. Kafasında bir şeyler kuruyor. Ben sana gelmeliyim, geleceğim ama şu şekilde gelmem lazım. Güçlenip gelmem lazım. Belki maddi anlamda kendine güvenmiyor. Şimdi hepinizin hikayesi farklı. Ee, niye gelmediğini siz belki üç aşağı beş yukarı biliyorsunuzdur ya da bilme, bilmiyorsanız da olasılıkları söylüyorum. Kendini e, geliştirmesi, güçlenmesi lazım. Siz, siz çok mutsuz. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ee, özür dilemesi gerektiğinin net bir şekilde bilincinde, onu da söyleyeyim. Ee, kendinin bir şeyler yaptığının farkında, vicdan azabı çekiyor ama güçlenip gelmek istiyor sizin karşınıza.
Yani sizin onu affedebilmeniz için bir takım değişikliklerden geçmesi gerektiğinin farkında ya da böyle düşünüyor arkadaşlar. Ben şimdi sana gelsem sen beni zaten kabul etmeyeceksin. Benim kendimi toparlayıp düzenleyip sana öyle gelmem lazım ki kavuşalım diyor arkadaşlar. Bakın. Çok güzel ya. Ben bu kartı çok seviyorum. Hatta böyle telefon e, ekranınızı duvar kağıdı da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Onu da tavsiye ederim. Yani aşıklar kartındansa ben kupa ikilisini daha çok tavsiye ediyorum enerjisel olarak. Evet. Şöyle hemen alev kartlarımıza da bakalım. Ay bakın, bakın, bakın. Ne diyorum size? Şimdi öncelikle şu karttan başlayalım. Baskı kartımız geldi. Arkadaşlar kendini baskılayan bir arkadaş bu. Görüyor musunuz? Evet, sana geleceğim, adım atma enerjisini soruyoruz. Sana geleceğim fakat şu an beklemem lazım. Şu an sırası değil. İçimde fırtınalar kopsa da şu şövalyeler geldi, işte kupa prensleri geldi. İçimde sana karşı aşklar dolup taşsa da, duygularım coşsa da ben beklemek zorundayım diyor. Neden? Çünkü güçlenmem lazım diyor arkadaşlar. Bakın imparator kartı ve güç kartını birlikte verdi. Hem fiziksel hem manevi anlamda benim güçlenip sana gelmem lazım diyor. Dolayısıyla birazcık daha bekleyeceğinizi size söyleyebilirim sevgili dostlar. Evet. Son iki kartımızı da alalım. Sonra tavsiye kartının niteliğinde belki kart çekerim. Adım atacak mı niyetiyle alıyorum. Sarı papatya. Çok da tatlı bir kart. Akik taşı. Güzel, güzel. Şimdi arkadaşlarım bu birazcık e, hani papatya çayı iç rahatla deriz ya, böyle bir rahatlatma etkisi vardır. Evet, birazcık burada duygularını törpüleyeceğini görüyoruz. E, size karşı daha önce hani bakın imparatorda dedim yani böyle sert çizgileri vardır, işte grisi yoktur, ya siyahtır ya beyazdır vesaire. Eğer bu tarz bir konu yüzünden sizinle arası bozulduysa veya siz onu bu konuda reddettiyseniz, bu huyunu beğenmiyorsanız artık bu köşeleri törpüleyecek arkadaşlar. Veya çok gergin bir ruh halindeyse artık yavaş yavaş rahatlayacağını görüyoruz. Çünkü bir şeylerden dolayı o güce kavuşacak, o özgüvene sahip olacak. Maddi anlamda sıkıntısı varsa onu çözecek. İşte manevi anlamda böyle bir güçsüzlüğü varsa onu yükseltecek. Manevi gücünü yükseltecek, olgunlaşacak. Kupa Prensi birazcık toyluk enerji de taşıyor bu arada. Demin söylemedim ama hani böyle toyluk enerjilerde ise biraz daha işte bu imparator kıvamına gelecek. Gerçek bir böyle erkek, bir kadın, artık hangisi kime niyetlediyseniz daha böyle kendine güvenli bir hale gelecek. Nitekim akik taşı da çok güzeldir. Enerji, liderlik, yaratıcılık. Arkadaşlar dediğim gibi burada artık kontrolü ele alması gerektiğinin farkında. Ben bu şekilde güçleneceğim. Kontrol bende olacak ve sana öyle bir geleceğim ki beni reddedemeyeceksin ama şimdilik bekleyeceğim diyor. Evet, tavsiye kartı alalım bence. Tavsiyemizi de alalım. Şimdi şöyle beni bana anlattan alalım bakalım.
Öncelikle ona tavsiye, karşınızdaki kişiye tavsiye. Yani aklınızdaki kişiye daha doğrusu. Size tavsiye. Evet. Aklınızdaki kişiye tavsiye. Yavaş ilerleyen her şey sabrını zorluyor ancak bu senin hayrına. Korkuyorsun, korktuğun kadar kötü olmadığını bilmelisin. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Tam da bakın genel açılımın aurasıyla, enerjisiyle nasıl da uyuyor. Şimdi bu arkadaş bir şeyler için uğraşıyor. Hani dedim ya bekliyor, aktif bir bekleyişte. Evet, yavaş ilerliyor. E bu süreç onu aslında çok yıpratıyor, zorluyor. Yani yıpratmaktan ziyade bu bekleme durumları e, sabır göstermesi gerekiyor. Bir şekilde fedakarlık yapması gerekiyor. E, bir şekilde sizden uzak da durması gerekiyor. Dolayısıyla onu zorluyor. Fakat diyor ki bu senin hayrına. Yani demek ki olacaksa en iyi şekilde olacak. Rahatla diyor kartlarımız aklınızdaki kişiye. Ve korkuyorsun, korktuğun kadar kötü olmadığını bilmelisin. Sen diyorsun ki, yani aklınızdaki kişi diyor ki sen beni kabul etmeyeceksin. Ben bu şekilde gelsem korkuyorum, çekiniyorum. Hayır diyor kartlar. Sen bu kadar korkuyorsun ama belki şu halinde bile gitsen, yani birazcık bir düzelmeyle bile gitsen ee, o kişi seni kabul edecek diyor. Yani bu kadar korkma diyor. Korktuğun kadar kötü olmayabilir bazı şeyler diyor. Evet, size tavsiyelere bakalım. Ay, ay, ay. Şimdi iki tane bir şey var. İlk kartımız affetmek için doğru zaman. Bakın. Kötü olmadığını bilmelisin diyor ya, sizin için de affetmek için doğru zaman diyor. Eğer ki gerçekten size gel, yani gelirse bunu şunu bilin ki büyük bir altyapısı olacak bu işin. Ee, büyük bir emeği, çabası olacak ve o zaman geldiğinde de evet affetmek için doğru zaman olacak. O size geldiğinde, ama şu an için demiyorum. Ne zaman ki size gelecek o zaman için affetmek için doğru zaman diyor. İnsanların gerçek yüzlerini görmelisin. Maskelerin ardına geç ve sen de olduğun gibi görünmeyi seç. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ee, belki çevrenizde sizi manipüle eden birileri var. E, ister aşk hayatınızla ilgili olsun, ister başka konularla ilgili olsun. Ben sizinle ilgili tavsiyeleri genel e, e, niyetleyerek alıyorum açıkçası. E, dolayısıyla e, çevrenizde size karşı maske takınan dost görünümlü düşmanlarınız olabilir. Lütfen e, çevrenizdeki bu kişilere bu sıralar, e, bu videoyu ne zaman izliyorsanız o dönemlerde dikkat etmeye çalışın. Çünkü gerçekten e, birçok insan maske takıyor. O maskelerin ardı, ardında neler dönüyor, o zihinlerde neler dolaşıyor çoğu zaman bilemiyoruz. Dikkatli olun sevgili dostlarım. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.